Kayıttasınız beyler. Evet, hoş geldiniz. <laughs>
Ee, tunnel. Tünel.
Tunnel tunnel tunnel.
Help. Girdi. Niye konuşuyorum oradan ya? Herkes burada zaten.
Girdi.
İki, iki içeride şu an.
Yapma öyle şeyler.
Anasını satayım, bir canım var ya.
Adam vurun lan.
Oha ya, anasının amıymış.
Kardeş o biraz sıkıntılı ya.
Fuck.
Kutu arkası Eren.
Ah be.
Boş.
Şuna bak, bir vurdu Eren'in dünyası şaştı ama.
Abi az önce beni de öyle yaptı işte.
Kaydım lan.
Ne yapıyorsun koçum sen? Ne yapıyorsun?
Tam tahmin ettiğim gibi bak.
Al top şey var orada.
Kim kime birbirine kaldık lan? Ne oluyor lan? Herkes birbirine silahını lan.
Abi bende niye?
Al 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 lan. Al delikanlı gibi al lan. Al lan. Attım attım.
Yok git, gittim gittim gittim. Benim alt gitmiş.
<laughs> Karambole.
Senin al. Yasin'e gitti.
Geldiler geldiler B'deler.
Flash attım.
Helal lan Haluk. Her silahlı adam öldürüyor lan.
Oh! Mermiyi değiştirirken aldı.
Helal.
Bravo bravo.
Bravo çocuklar.
Haluk'un bu maçta kötülük yapası geldi ama.
Haluk bu maç vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Mes Mesirim acını yemiş ya.
Yani
<laughs>
<laughs> Haluk bu maç şey yapıyor ya. Analı kızlı çorba yapıyor.
<laughs>
Korona savaş çorbası kanki.
Bravo abi. North Con.
Ya longa gittiğimde mi geliyorsun? Amına kodum. Çok sinirleniyorum. Bu duruma al işte geçti, göremedim.
Sinirlenme. Yapma. Eren get back.
Yapma Volkan.
Eren get back.
Pingini sikeyim ya.
Ben yine aynı yere yattım.
Nerede öldün?
Long.
Dur, long'tan geliyorlar.
Nerede olacak?
Geçti.
Geçemedi. Şimdi bir reload yapıyorum. Ölme.
Bravo bravo bravo.
Bomba düştü A rampa.
Bravo.
Yine
Tüm
Bravo çocuklar.
Bravo.
kötülüğün babası Semih.
Kardeş biz de orada bir iş yaptık ya. Sen de çok haklı yani ha. Eren.
Yalnız şöyle bir şey var. Bu maçta hepimiz kötülük yapıyoruz ya. Eren de
Kullandığım A V P'yi ne çalıyorsun? Hırsız.
Ya siz ne yapıyorsunuz iki A V P ya?
biz takılıyor kafamıza göre kardeş.
Mid'deyim.
Tamam bebeğim.
B oynayacaklar galiba.
B'deler B'deler.
Smoke geldi şorta.
O ben attım onu, ben.
Sen mi attın seni?
Ben attım.
Ay şey aman.
Bak ama.
Aman. Bak hadi ama.
Maviş dur şu an. Vallahi ölürsem dalarım bak dur. Mid'de adam vardı.
Mid'de adam var.
Yasin geri dur, bomba atıyorum.
Çocuğu.
Abi yalan diyebilirim senin için.
Aa siktir ya, girdi girdi.
Mitte.
Yasin arkandan da gelecek.
Mid'de A W P var.
Evet gördüm.
Kaçtı abi, kaçtı. Yasin kaçtı o, bırak onu.
Nasıl kaçtı oğlum, aldım ya.
Aa bir tane daha var. Mid'de bir avşak var.
Ah! Ah! Ah!
B olabilir Akın, bilgin olsun.
Abi belki short döner, dönerler mi ki?
İkimiz de düştük böyle. Bence de olmazlar. Mid de düştü.
Ananı s-
Aha. B'ye dikkat.
gösterdiler.
B'ye dikkat. Aa bomba geçti. Tüh. Ananı.
Oha! Lan o nasıl bir vuruş?
Mehmet abi nasıl vurdu öyle be?
O nasıl bir vuruş oğlum öyle?
Silah atabilecek olan
Ne istiyorsun?
Ya üf. Ya bunları biz vallahi yeneriz ya.
Rush long yapalım mı?
Eren, bende A W P var. Bende A W P var Eren, bırak long'u bana. Sen backup ara, ara şey karda dur.
Mantıklı. Şu birincileri bir tek problem gibi. Gerisi nana ya.
Aa A W P bekliyor orospu çocuğu. A W P bekliyor. Bomba gitti.
Bravo.
Akın short görmedim.
Bravo.
Biri daha var.
Arka, arkalamaya gidiyorum.
Biri daha gitti.
Bravo.
Yardım edin longa çabuk.
İki tane. İki tane var. Double door'un orada.
Zbam, sakin abi.
Geldi.
Aman.
O kapının orada bekliyor Punisher.
Mavi konteynerin orada.
Abi seksen dokuz vurdum.
Punisher tara, Punisher tara.
seksen dokuz.
Aman okuyayım, A W P'm var ya. Punisher.
Mavi kutunun orada.
Lan orada değil.
Bravo.
Punisher tara niye?
Kafanız mı güzel amına koyayım?
Lan oğlum ben adamın nerede olduğunu nereden bileyim?
Eyvallah Punisher.
Ama Punisher tara dedi, ben de kapıyı taradım. Ne yapayım?
<laughs> Ama güzel taradı. Adam bana yöneldi hemen.
Allah Allah.
A V P, A V P.
A P'miş. Neyse. Bir şey derdim de.
Oğlum bana ne şey yapıyorsun? Ben sana mavi konteyner dedim önceden.
Ben.
Lan nereden duyayım ben mavi konteyneri?
Bomba attı geldi. Ya. Haluk.
Abi.
Yürü be oğlum be.
Oo.
Flash attım Akın, kapa gözünü.
Bravo Akın.
Bomba düştü.
Hala orada. Bravo.
Ben bir A P alırım. Bir de şuraya bir horozumu da koyayım, spreyimi sıkayım.
Bravo kanka, valla kilit de orayı temiz hemen.
Sağ olasın.
Sağ olasın. Bravo paşa. Kötü Eren.
Eyvallah.
Aga ben.
<laughs> Aga ben.
üç A P A'ya gidiyoruz ha, hadi bakalım.
Hadi bakalım ya. Yakıyorum orayı Eren.
Ben mid'deyim Yasin.
Hadi bakalım gelsinler.
Upper mid var, short geliyor. Bomba geliyor short'a. İki tane oldu short. Birine vurdum.
Abi flash attı.
Üç oldu. Üç oldu short.
Battım. Tamam ben short'ta backup'tayım.
Geldiler. Of anasını sikeyim.
Körüm.
Ne yapıyorsun oğlum?
Körüm Eren yardım.
Geldim.
Ver. Tamam o şey lazım değil.
Abi ne bu amına koyayım ya.
Bir tane daha var.
Bravo.
Nerede?
Yasin A'da dönüyor olay.
Short mu?
Galiba. Ananı
Geldim geldim.
Bravo.
Yes! M V P'ler.
Bravo beyler. Bravo beyler.
Uh.
Ben yanlış yer tuttuğum için öldüm orada A P ile ya.
Anam ne güzelmiş lan bu Deagle. Var.
Window window.
Bırak beni.
Gösterme Eren. Ah be. Bence silah değiştir Eren.
Yok ya, bununla gideceğim amına koyayım.
Aga ölürsün ya yakın mesafede.
S C var altında. Oha nereye?
Oha.
Kim bak?
O Akın dikkat et. Window'a dikkat et.
Bravo. Geliyor. Ah be oğlum.
Ah!
Al onu. Arkanda. Akın harika oynuyorsun. Sakin.
Bomba sende.
Kaç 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 kaç.
Çık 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 çık.
Yürü be oğlum.
Oo.
Neler yaptın lan?
Sağ ol canım.
Kötü yürekli Akın'ı görüyor musunuz?
Yatıyorum arkada.
Karın orasını yaktım. Gelsinler bakayım şimdi. Geçti Akın.
Tamam çıkacağım.
Düştü. Bomba düştü.
Ah be. Eren E P M P var mı sende? Yok.
Çocuk.
Full gelecekler long'tan bence.
Görünen kimse yok şu an.
Short geliyor, short geliyor.
Bomba düştü.
Abi mümkün değil.
Bomba. Pite düştü bomba.
Abi birinciyi reportlar mısınız?
Long var.
Bravo Akın.
Bir tane daha long var.
Bir tane daha var Akın. Heh. Sağına bak baba. A V P var, bilgin olsun.
Bravo.
Bravo.
Ver.
<laughs>
Git mutfakta sür lan.
Lan kendime notlar lan.
Eren desteğe geldim. Nerede?
İki tane site var.
Geri kaçtı, geri kaçtı.
Yürü, yürü, durma, durma.
Bağırma.
Geldim tekrar.
Bağırma.
Soldaki kutunun arkasında. Abi ne oluyor ya? Sonuncu adamın attığı headshot'a bakar mısın ya?
Short'ta.
Allah Allah.
üçe ikiyiz beyler. Tamam.
Geldim. Bravo.
dörde ikiyiz, tamam.
Bravo.
Dörde iki miyiz?
Pardon. üçe biriz.
<laughs>
Ben ne yapıyorum amına koyayım? Bu neymiş? I like Deagle.
O zaman B R H.
Ne diyorsun ya?
Ne bileyim be?
Ben arkadan geleyim de flash atayım, hepinizi kör edeyim.
<laughs>
<coughs>
Flash atmayı bilmeyenler kullanmasın.
O zaman kullanma kardeş.
Ay. <laughs>
<laughs>
Yapıştır.
Window bakıyorum.
Pence pencereye bakıyorum.
Tünele bakan var mı? Allah Allah.
Pencereye bakıyorum.
Tamam ben tünele gidiyorum.
Var var.
Seni ya kapıda şu an.
Tünel gelmiş. Tünel, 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 tünel. Bravo.
Bravo Haluk.
Sağ olasın.
Haluk.
Canım. Oo, ne diyorsun ya? Sağ ol.
Tabii ki.
Bir şey atayım mı?
Yok yok. Eyvallah.
Akın bir şey atayım mı? P doksan ne? Amına kodum.
Sağ olun. P doksan daha iyi oynuyorum zaman zaman.
Allah ne haldeyim.
Flash değil mi lan? Giriyor muyuz?
Flashlama yok.
bir B, iki B,
Hadi.
Yürü bakalım Flash.
iki B.
Paşa gir.
Hadi ben de attım. Good luck.
Bas bas. Yanında sağında adam. İndi.
Haydi. Flashlıyorum long.
İyi vurdum iyi.
Kimse bakmasın.
Karı yanı yakıyorum.
Abi o flash kim attı?
City'ye attım.
Abi ne oluyor gözünü seveyim.
Ne oluyor lan?
Adam var.
Flashları kim atıyor ya?
Adam var. Adam var.
Karşıdan geliyor abi. Adam var adam gibi. Çıkın bomba kuracağım.
Short'tan gelecek.
Bir bakayım. Boş. Ananı city var. yirmi dokuz canım kaldı. Grenade out.
Göster kendini. Neredesin?
Short, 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 short.
Yürü be oğlum, uçarak vurdu. <laughs> Gördüm aga.
Lan.
Arabayı yakıyorum.
Bir outside var, bir city var. Benden öte. Arkamızda var.
Arkada kimse yok oğlum.
Oğlum biri bana sıktı. Başa sıktı.
Ben yanlışlıkla saktım ya.
Paşa sıktı.
on canım kaldı.
Gel temiz ha.
Long'a bakıyorum ben.
Mid var.
Short geliyor short.
Mid'deler.
Çık lan. Kim bu?
Dur lan. Öf, çok güzel aldım adamı be. Çok temiz aldım biliyor musun? Vallahi çok temiz aldım.
Dost bildi. Geç mi kaldı ne?
Vallahi kanka anca.
Sola kaçtı, sola kaçtı, sola kaçtı.
Hadi onlara küçük bir sürpriz yapalım beyler.
Short'talar.
<laughs> Eren Bey kuruyor şu anda. <laughs> Koşun B'ye, koşun B'ye abi. Hadi onlara sürpriz yapalım deyip.
A temiz.
B kuruldu oğlum bomba. Long var.
Biraz ga- garibim A'dan geliyor gidiyor.
Abi sonuncu long'da. Last long.
Eren muhtemelen sana gelecek.
Gel.
Gelirse.
Bence de.
Saklan lan, kutunun arkasına geçsene.
A K, A K var elinde.
Yok ya.
Yani bu A K vardı.
Gelmiş.
Yanıcıyı al yerden. Ah be Eren altı yüz doları tepiyor şu an ya. Gusto ölecek şimdi. Para var, silah falan varsa.
Herkesin parası var.
Sıkacağım.
Ya bir A P oynayasım geldi ya.
Abi bu kadar farklı uzun zamandır yenmemiştik. Ben çıkacağım.
Beyler kuyut atarım. Al attım flash bir tane.
Ben de attım.
İki. Oo bravo Akın.
Bir tane daha var.
Ah be otuz beş ne amına koyayım. Long var iki galiba. Birini otuz beş vurdum.
City var.
Abi çok salak bunlar ya. Ya bu kadar salak olamazlar ya. City var.
City canı çok az. Canı çok az. Hehehehe aslan paşa aferin. Geldi geldi geldi. Long geldi. Geldi.
Nice. Oh be, şöyle sakin sakin oyun alalım ya. Abi oh be, vallahi billahi. Şöyle oyun almayı özlemişim ya, yemin ederim.